Türkçe öğretmeninin cesedi Erzincan'da yaşadığı ailesinin evinde iple asılmış halde bulundu. Olay 16.45 sıralarında Erzincan Merkez Cumhuriyet Mahallesi Ali Kemal Caddesi üzerinde bulunan 3 katlı apartmanda meydana geldi. Alınan bilgiye göre Gümüşhane'nin Kelkit ilçesinde bir ortaokulda Türkçe öğretmeni olarak görev yapan 27 yaşındaki öğretmen Erzincan'da ailesiyle birlikte yaşadığı dairede iple asılı halde bulundu. Öğretmenin hayatını kaybettiği belirlenirken olay yeri ve polis ekipleri dairede incelemelerde bulundu. Cenaze otopsi için hastane morguna kaldırıldı. Hayatını kaybeden genç öğretmenin cenazesi Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan Erzincan Merkez Cemevi'nde kılınan cenaze namazının ardından Sütpınar Köy Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze törenine Erzincan Milletvekili adaylarından Aziz Gün, Mustafa Sarıgül ve Ufuk Aktaş'ın yanı sıra hayatını kaybeden öğretmenin ailesi, akrabaları, yakınları, meslektaşları ve çok sayıda vatandaş katıldı.